Selamlar. İkinci haftalık dersimize hoş geldiniz. Siz haftalık olarak izleyebilirsiniz, izleyemezsiniz ama biz elimizden geldiğince normalde özel derste nasıl alınabilecekse yaklaşık olarak aynı şekilde partlara ayırıp paylaşmaya çalışacağız. Haftalık olarak takip ederseniz kendinize çok yüklenmemiş olursunuz. Mi telini öğrendik, iki tane akor öğrendik ve bir şarkı öğrendik geçen derslerde. Hayat Bayram Olsa şarkısını öğrendik. Şimdi ikinci tel Si telini öğrenelim. Si telin boşken, evet, gitarda teller boşken çıkardıkları seslere göre adlandırıyorlar. Birinci telimiz mi teliydi. Boşken mi çıkardığı için. İkinci telimiz boşken si teli. Yine parmağımızı yine doğru tutuş pozisyonunda tuttuktan sonra sağ el baş parmağımızı, P parmağımızı bahsettiğimiz yere yine konumlandırdık. İkinci tele I, M diye yine alttan çekiş yapıyoruz. Alttan çekişi belirtmek zorunda kalıyorum. Çünkü zaman zaman öğrencilerimizde farklı vuruşlar gördüm. İşte tele dışa doğru itmeye çalışanlar, işte birkaç tanesine birden vuranlar değil. Alttan içe doğru. Triando diyoruz biz bu vuruş tekniğine. İçe doğru çekerek vuruluyor bu şekilde. Bir de appayando vuruşumuz var. O üstteki tele dayayarak ses çıkartıyor. Bunların ikisi de kullanılıyor. Şu anda triandoya devam edeceğiz biz bir müddet daha. İçe doğru çekiyoruz. I, M, I, M. Sırayla I, M çekiş yapıyoruz ikinci tele. Si telinde I, M, I, M. Şu anda Si notası çıkarıyoruz. Si, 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 Si. Yeterince uzun ritmik yapmamızda fayda var. Neden? Ha, bu çok basit gelebilir bazılarınıza ama neden uzun yapacağız? Çünkü artık en alt telde değiliz. İkinci teldeyiz. Bunun altında da üstünde de tel var. Alttaki tele ve üstteki tele değmemek için, çünkü ilk başlarda şu olabiliyor. Bir parmağıyla Si telini, öbür parmağıyla yanlışlıkla sol telini ya da mi telini çekebiliyor öğrenciler. İkisinde de Si telini çektiğimize emin olacağız. Si, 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 I, M, I, M, I, M. Arada bir tel olduğu için uzunca süre yaparsak faydalı olur. Yine her zamanki gibi en az 1-2 dakika boyunca bunu yapıyoruz. Sonra nasıl mi telinde birinci tel birinci pozisyona dik kuvvetli perde demirine yakın fa çıkıyor idiyse, bunda da si telinde bir üst telde, yani birinci tel, ikinci tel birinci pozisyona, Bastığımız zaman yine birinci parmağımızda. Çünkü ne demiştik? Birinci perde. Birinci perde birinci parmağımız basıyordu. Birinci parmağımızda birinci perdenin perde demirine yakın olarak yine, değil mi? Dik, kuvvetli ve perde demirine yakın 3 kuralımız vardı. Perde demirine yakın olarak ikinci tele dik bastım. Alt tele temas etmemeye gayret gösterin. Alt tele değerseniz susturuyorduk. Şu anda ikinci tele basıyorum. Biraz eğik basıyorum. O yüzden alt tel birinci telden ses gelmiyor. Dik basarsam ikinci telden ses geldiği gibi birinci telden de ses gelir. Bu akorlarda size fayda sağlayacak. Akorlarda birkaç tele birden aynı anda basışlarda dik basmanızın faydasını göreceksiniz. Do notası Si'nin hemen yanı başındaki birinci perdede, ikinci tel birinci perdeye bastık. Do notası vuralım. Do, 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 do. Bir I, bir M sırayla yeterince yaptığımız zaman, dediğim gibi yine 1 dakika 2 dakika en az yaptıktan sonra bir Si bir Do alacağız. Si, Do, Si, Do, Si, Do, Si, Do. Dikkat edeceğimiz şeyler vardı. Öncelikle İ, M'leri sırayla vurmaya kesinlikle dikkat ediyorduk. Bunlar sırayla I, I, I ya da M, M, M devamlı aynı parmakla vurmayacağız. Bir I, bir M, bir I, bir M parmağı. Sonra dik kuvvetli perde demirine yakın basacağımızı unutmayacağız. Bir de kaldırıp tekrar basarken, yani bir Si bir Do verirken parmağımızı böyle tamamen açmıyorduk. Ne yapıyorduk? Si vereceğimiz zaman parmağımızı bir miktar telle temasını keselim yeter, yakın duracaktı. Ki zaman kaybetmeyelim. Kocaman açıp kapatana kadar çok fazla zaman kaybedip şarkının akışını bozabiliriz çünkü. Hemen azıcık kaldırdım. Si bastım. Do. Si, Do. Si, Do. Zaman zaman şöyle göstermek istiyorum. Daha net göründü. Şöyle, hani şöyle göstermek istiyorum ama çekiniyorum. Siz de elinizi böyle saklarsınız diye. Hayır, eller perdenin üstünde, gitar klavyenin üzerinde hazır beklesin. Si, do. Ne yaptığımı anlıyorsunuz zaten. Si, do, si, do, si, do. Uzun süre yapalım. Aynı mi, fa gibi. Sadece ikinci telde olması. Mümkün olunca mi teline temas etmememiz lazım. Şimdi gelelim re notasına. Üçüncü parmağımızda, çünkü üçüncü perdede demiştik bir süre birden 1, 2'den 2, 3'ten 3 sorumlu olacak. Üçüncü perdede. Bu arada bazen şunu soruyorlar. Hocam burası do, burası re, arasını niye atladık? Onları zamanla öğreneceğiz. Yarım ses, tam ses, işte perde demirlerin arası ne kadardır? Sanırım haftaya bunların detaylarını girmeye başlarım. Yavaş yavaş hepsini öğreneceğiz. Armoni öğreneceğiz. Klasik armoninin temellerini öğreneceğiz. Akorlar nasıl oluşur? Minör nedir? Majör nedir? Zamanla öğreneceğiz. Acele etmeyin. Şimdi yeterince Si, Do yaptıktan sonra Re'ye bakıyorduk. Re'ye basarken Do'yu basmak zorunda değilsiniz. Re'yi tek başına basayım önce. Sadece üçüncü tel, pardon ikinci tel, üçüncü perdeye bastım. Re, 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 re. Dik kuvvetli perde demirine yakın basarsam tertemiz bir ses alırım. 1-2 dakika yapın her zamanki gibi. Sonra bir do bir re alacağız. Do, re, do, re, do, re. Do iken vuralım. Sonra re'yi basalım. Re. Kaldırdım do. Bastım re. Do, re, do, re. Ben size göstermek için şöyle yapıyorum. Siz böyle yapmayın. Ne demiştik? Azıcık kaldırmamız yeterliydi. Hızlanamayız çünkü şöyle hızlanmamızın pek mümkünatı yok. Do, re, do, re, do, re. Hızlanma zamanla olacak bir şey. Çabucak hızlanayım diye uğraşırsanız ritmikliği bozuyorsunuz. Ritmik olsun yeter bize. Do, re, do, re, do, re, do, re, do, re. Şimdi üçünü birleştirelim. Si, do, re, do. Boş si. Do'ya basacağım. Re'ye basacağım, vuracağım. Re'yi kaldırıp tekrar do'ya döneceğim. Sonra onu da kaldırıp si'ye geri döneceğim. Si, do, re, do. Si, 1'i bastım do, 3'ü bastım re, 3'ü geri kaldırdım do, boş tekrar si. Şunu hatırlatayım tekrar. Arkada bastıklarının hiçbir önemi yoktu. En önde ne basıyorsa o önemliydi. Geçen ders anlatmıştım bunu. Çünkü ses bu perde demiriyle eşik arasını veriyordu bize. Vurduğumuz zaman. Peki niye arkaya basıyorduk? Çünkü parmaklarımız açılmaya zorlansın diye. Si, do, re, do. Bunu çok yapın. Bu en uzun yapılacak olan şey. Diğerlerini birer dakika yaptıysanız bunu 3-5 dakika yapmanız gerekiyor. Parmak alışsın. Dik basın. Alt tele değmemeye çalışın ki zor. Si, do, re, do. Yani ikinci telimizdeki ikinci tel birinci pozisyon notalarımız bunlardan ibaret. Şimdi bir sonraki bölüme geçebiliriz.